Evet sevgili arkadaşlar, şimdiki konumuz üçgenlerde kenarortay diyoruz. Evet, üçgenlerde kenarortay. Evet, konu başlığımız arkadaşlar üçgenlerde kenarortay diyoruz. Bu da şöyle gösterilmekte. Bir üçgen çizeceğiz ve kenarı ortalayan bir doğruyla karşılaşacağız. Diyoruz ki bir ABC üçgeni çizelim arkadaşlar. Ve kenar ortay olarak diyoruz ki BC'yi ortadan ikiye ayıran bir doğru çizdiğimizde, yani şöyle bir doğru çizdiğimde ortadan ikiye bölüyorsa, yani bu şu demek, BD eşittir sevgili arkadaşlar DC diyorsak burada AD doğrusuna kenar ortay demekteyiz. Evet, buna göre AD doğrusuna kenar ortay denir. Evet, kenar ortay denir diyoruz. AD doğrusuna kenar ortay denir diyoruz. Evet, diğer kenarlar için de yapabiliriz. Onu da başka bir üçgen çizip gösterecek olursak diyoruz ki şöyle bir doğru çizdim ve kenarı ortadan ikiye böldü diyelim. Üçgenimizi harflendirelim. A, B, C olsun sevgili arkadaşlar. B açısından AC kenarına inip ortadan ikiye bölen bir doğru dediğimde, yani şuraya D diyelim, şuraya H diyelim arkadaşlar. Buradan BD eşittir DC, buradan da AH eşittir HC şeklinde, yani şöyle tek çizgiyle gösterecek olursam AH eşittir HC diyoruz. Ve C açısından AB kenarına inen doğru indiği AB kenarını ortadan ikiye bölsün diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da şöyle gösterecek olursak şuraya da F kenarı dediğimizde AF eşittir BF olacaktır. Yani şöyle yazalım. AF eşittir BF sevgili arkadaşlar. BD eşittir DC diyoruz. Ve de AH eşittir sevgili arkadaşlar HC demekteyiz. Evet. Gördüğünüz gibi bu parçalar birbirlerine eşittir. Bunlara kenar ortay doğrusu diyoruz. Yani AD doğrusu kenar ortay doğrusu, FC doğrusu da sevgili arkadaşlar diyoruz ki kenar ortay doğrusu olacaktır diyoruz. Evet, kenar ortay diyoruz. Sırada BH doğrusu vardır. BH doğrusu da sevgili arkadaşlar yine kenar ortay olacaktır diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kenar ortaylar üçgende bir noktada kesişir diyoruz. Gördüğünüz gibi şu nokta kesişim noktasıdır sevgili arkadaşlar. Bu kesişim noktasının adı ağırlık merkezi diyoruz. Yani genelde G harfiyle gösterilir. Bu G harfine biz ağırlık merkezi diyoruz. Evet, G harfi ağırlık merkezi.
Ne demekti bu? Üçgendeki kenar ortayların kesim noktasına ağırlık merkezi diyoruz ve de G harfiyle göstermekteyiz. Evet, ağırlık merkezinin bir önemi var arkadaşlar. Kural olarak şunu söylemekte bize. Diyoruz ki kısa parçası 1 birimse arkadaşlar uzun parçası 2 birim olacaktır diyoruz. Yani FG uzunluğuna A birim olsun dersek sevgili arkadaşlar, GC uzunluğu da ne olacaktır? 2A birim şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, GH uzunluğuna B birim dersek sevgili arkadaşlar, BG uzunluğu da 2B birim olacaktır diyoruz. Evet, GD doğrusuna sevgili arkadaşlar kısa parçadır. C birim dersem uzun parçası da sevgili arkadaşlar AG doğrusu olup 2 katından 2C birim olacaktır diyoruz. Evet, ağırlık merkezi neymiş arkadaşlar? 1'e 2 oranında doğruyu ayırır diyoruz. Evet, ağırlık merkezi kenar ortay doğrusunu 1'e 2, evet, 1 bölü 2 oranında ayırır diyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 oranında ayırır. Bir örnekle pekiştirecek olursak diyoruz ki ağırlık merkezi dediğimiz ifade, şöyle bir üçgen çizelim, örnek. Diyoruz ki ABC üçgeni verilmiş olsun. ABC üçgeni. Şöyle doğrularımızı da çizelim sevgili arkadaşlar. Şuraya da G diyelim. G ağırlık merkezi, evet. G ağırlık merkezi olsun. Birimleri verelim. Şuraya da D diyelim. Şuraya da H diyelim sevgili arkadaşlar. DG uzunluğuna 4 birim dersek sevgili arkadaşlar, GC uzunluğuna da X birim diyelim. Diğer taraftan AG uzunluğuna 10 birim dersek sevgili arkadaşlar, GH uzunluğuna da Y birim diyelim sevgili arkadaşlar. Buna göre X artı Y eşittir soru işareti diyoruz. Evet, verilenlere göre X artı Y eşittir soru işareti. G ağırlık merkezi ise sevgili arkadaşlar indiği kenarı bir kere ortadan ikiye bölecektir. DC de ağırlık merkezinden geçmekte. Dolayısıyla kenar ortay olup indiği kenarı ortadan ikiye bölecektir diyoruz. Kural olarak ağırlık merkezi kısa parçası 1 birim, uzun parçası 2 birim olacak. Yani parça DG uzunluğu 4 birimse GC uzunluğu sevgili arkadaşlar 2 katı olup 2 çarpı 4'ten 8 birim gelecektir diyoruz. Diğer taraftan AH kenar ortayına baktığımda kısa parçası Y birimdir sevgili arkadaşlar. Uzun parçası da 2Y birim olmak zorundadır diyoruz. 2 çarpı Y olmalıdır.
Buradan da 10 eşittir 2 çarpı y ise sevgili arkadaşlar, her iki tarafı 2'ye bölersek y eşittir 5 birim gelecektir diyoruz. Evet, y'yi 5 bulduk. X'i de sevgili arkadaşlar 8 birim bulmuştuk. İkisinin toplamı x artı y eşittir 5 artı 8'den sevgili arkadaşlar x artı y eşittir 13 birim bulunacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Bir örnek daha yapalım bilgimizle ilgili. Evet, örnek diyoruz ki bir dik üçgenden bahsedelim. Dik üçgen olsun, 90 derece olsun sevgili arkadaşlar. Şöyle bir doğru çizelim. Evet, G diyelim sevgili arkadaşlar. Üçgenimizin adına A, B, C üçgeni diyelim. G ağırlık merkezi ise G, ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi. AG 4 birimse sevgili arkadaşlar, AG uzunluğu eşittir 4 birim ise 4 birim ise BC uzunluğu eşittir soru işareti diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani soruda bize verilen AG uzunluğunun 4 birim olduğunu biliyoruz. Buna göre BC uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, G ağırlık merkezi ise şunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. İndiği kenarı ağırlık merkezinden geçen doğru kenar ortay demektir. Dolayısıyla indiği kenarı ortadan ikiye bölecektir diyoruz. Yani şuraya D birim dersek AD doğrusu arkadaşlar BC'ye indiği için kenarı ortadan ikiye bölecektir diyoruz. Yani BD uzunluğu eşittir DC uzunluğu şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, ağırlık merkezindeki oran 1'e 2 idi. Yani kısa parçasına 1 birim dersem uzun parçası sevgili arkadaşlar 2 birim olacaktır. Yani GD'ye x birim dersem dolayısıyla AG uzunluğu sevgili arkadaşlar 2 katından 2x olacaktır diyoruz. Evet, 4 eşittir 2 çarpı x dersek gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak 4'ü 2'ye bölersek x eşittir 2 birim bulunacaktır. Yani şurası 2 birim olacaktır diyoruz. X 2 birimdir arkadaşlar. Soruda bizden BC kenarının uzunluğunu istemektedir. Başka bir bilgiye ihtiyacımız daha vardır. Diyoruz ki 90 dereceden inen kenarortay indiği kenarı ortadan ikiye böler ve bu kenarlar birbirine eşittir diyoruz. Bunun bir diğer adı da muhteşem üçlüydü. Yani şunu demek istiyoruz. BD uzunluğu ile DC uzunluğu birbirine eşittir. Kenarortay 90 dereceden geldiği için şu uzunlukta diğerlerine eşit olacaktır. Yani BD eşittir sevgili arkadaşlar DC uzunluğu, o da eşittir AD uzunluğu şeklinde olacaktır. Neydi bu? Muhteşem üçlü diye nitelendirmekteyiz ya da adlandırmaktayız. Evet, AG uzunluğunu, AD uzunluğunu bilmekteyim. Diyoruz ki AD uzunluğu sevgili arkadaşlar 4 artı 2'den 6 birimdir. Evet, 4 artı 2'den 6 birim olacaktır. BC uzunluğu ise sevgili arkadaşlar diyoruz ki 2 tane AD uzunluğuna eşittir diyoruz. Dolayısıyla BC kenarı sevgili arkadaşlar 2 çarpı AD uzunluğunu 6 birim bulmuştuk. Yerine yazarsak BC uzunluğu eşittir 2 çarpı 6'dan 12 birim bulunacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Son olarak da diyoruz ki kenar ortay uzunluğunu nasıl bulabiliriz? Onun da bilgisini verelim. Daha sonra da konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, diyoruz ki kenar ortay uzunluğu. Bir ABC üçgeni çizelim sevgili arkadaşlar. A, B, C olsun. Bir kenar ortay çizelim. Şuraya da D diyelim sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki kenar ortay uzunluğu AD'yi bulmak istiyorsam harflendirelim. Şuraya A olsun diyelim. A birim. Buraya B birim ve buraya da C birim olsun diyoruz. AC kenarı B birim, AB kenarı da C birim, BC kenarına da A birim olsun dedik. AD kenar ortay uzunluğunu bulmak için diyoruz ki AD'nin karesi arkadaşlar eşittir. Geride kalan kenarların kareleri toplamı, yani B kare bölü 2 artı C kare bölü 2 eksi sevgili arkadaşlar A kare bölü 4 şeklinde olacaktır diyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi kenar ortay formülü bu şekilde bulunmaktadır diyoruz. Evet, kısa bir örnekle bilgimizi pekiştirelim sevgili arkadaşlar. Evet, bir üçgen çizelim. A, B, C. Kenar ortay uzunluğunu verelim. Şuraya D diyelim arkadaşlar. Şuraya 4 diyelim. Şuraya 3 diyelim arkadaşlar. Şuraya da 5 diyelim. Buna göre AD uzunluğunu elde edelim. Gördüğünüz gibi AD doğrusu BC kenarını ortadan ikiye böldüğü için kenar ortaydır diyoruz. Verilenlere göre AD uzunluğunun ölçüsünü bulunuz diyoruz. Tabii bu durumda özel üçgendir diyoruz. Kolaylıkla, rahatlıkla sonucun ne olduğunu görebiliyoruz. Formülü uygulayacak olursak onu denemek istiyoruz. AD uzunluğunun karesi diyoruz ki sevgili arkadaşlar, AD uzunluğunun karesi eşittir.
Kenarların kareleri toplamı, evet, 4'ün karesi bölü 2 artı 3'ün karesi bölü 2 eksi diyoruz ki 5 birimin karesi bölü 4 şeklinde olacaktır demiştik. Denklemimizi düzenleyecek olursak 2 ile düzenliyoruz. Evet, paydayı 2 ile genişletiyoruz. 4'ü de 1 ile genişletiyoruz. Yani AD'nin karesi eşittir. 4'ün karesi 16. 16 çarpı 2'den 32 bölü 2 artı 3'ün karesi 9. 9 ile 2'nin çarpımı 18 şeklinde olacaktır. 18 bölü 2. Eksi diyoruz ki 5'in karesi 25. 1 ile çarparsak yine 25 bölü 4 olacaktır diyoruz. Tabi paydalarımız 4 oldu sevgili arkadaşlar. Şunu da şöyle ayıralım. Bilgiler karışmasın diyoruz. Düzenleyecek olursak AD'nin karesi eşittir. 32, paydalar 4 olduğu için tek bir paydada yazabilirim. 32 artı 18 eksi 25 olacaktır diyoruz. AD'nin karesi eşittir. 32 18 daha arkadaşlar. 40 50 yapacaktır. 50 eksi 25'ten 25 gelecektir diyoruz. Payda da 4'ü unutmuyoruz. Evet, AD'nin karesi 25 bölü 4 ise her iki tarafı kök içine alıyoruz sevgili arkadaşlar. AD eşittir diyoruz ki 25 dışarıya 5 diye çıkar. Bölü 4 dışarıya 2 diye çıkacaktır. Yani AD uzunluğu 5 bölü 2 birim şeklinde olacaktır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, üçgenlerde kenarortay bilgisini işlemiş bulunmaktayız. Bir sonraki konu başlığında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.